Merhaba Paşada nokta com takipçileri. Bugün ilçemizin çok önemli misafirleri var. Yemek dendiğinde Türkiye'de akla gelen ilk iki isim bugün ilçemizin konuğu Mehmet Bey ve Teoman Bey. Kendileri Garaj Simit Fırını'ndalar ve birkaç yerde gezintide bulunacaklar. Eşsiz lezzetlerimizi Türkiye gündemine taşımaya devam edecekler. Daha öncesinde de bize konuk olmuştunuz Mehmet Bey Mustafakemalpaşa'da. Tekrar sizi aramızda görmekten memnuniyet duyuyoruz.
Evet, evet, takviye. Biz e, buranın bu simidinin meşhur olduğunu, garaj simidin özellikle birkaç nesilden beri e, lezzetli simitler yaptıklarını öğrendik. Kalktık, geldik. E, küçük bir röportaj da yaptık ustayla. E, bunu işte bütün Türkiye'ye e, ne kadar lezzetli simit diyerekten tanıtmaya çalışacağız.
Bir de patentlenmiş Mustafakemalpaşa peynir tatlımız var. Daha önceki çekimlerinizde de mevcuttu.
Aa tabii tabii tabii. Onu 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 unutmak mümkün mü?
Ama bu güne, güne iyi bir başlangıç oldu.
<laughs>
Sıcak sıcak
Direkt.
Sıcak simit.
simit her gün yemiyoruz biz bir şeyden. Fırından çıktığı gibi.
Peki bir soru sormak istiyorum size.
Ee, güzeldi, çok güzel.
Bugüne kadar yiyip de aklınızda kalan, daha sonrasında yemediğiniz bir yemek var mı? Şu çok aklımda kaldı dediğiniz bir yemeğiniz var mı Mehmet Bey?
Vallahi birdenbire sorunca
Yani Kemal Paşa tatlısı aklımdan çıkmıyor benim zaten.
benim de Mustafakemalpaşa tatlısı tatlıların şahı bence.
Çok teşekkürler.
Hele kaymakla yersen onu. Ee, Allah'tan İstanbul'da buluyoruz. Yani geliyor İstanbul'a bu.
Ama yerinde yemenin keyfi başka oluyor.
Evet, şimdi o keyfi yaşayacağız.
Değil mi?
Mustafakemalpaşa tatlısını yerinde yiyerek damağımızı çatlatacağız.
Peki. Burada olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk.
Biz teşekkür ederiz.
Bütün herkese sevgiler, saygılar.
Sağ olun. Teşekkürler.